Sayfa 37'den okuyorum Kastamonu Lahikası. Aziz kardeşlerim, temadi eden, sürüp gelen, devam eden tahribat-ı maneviye karşısında lillahilhamd gittikçe Risale-i Nur'un mucizane mukavemeti ve satveti, kuvveti ve kıymeti tezayüd ediyor. Evet. Demek Risale-i Nur'un iki tane mühim esası vardı. Geçen haftaki mektuplarda okumuştuk. Birincisi yapılan tahribatı tamir etmesi. İkincisi de imanın hadsiz meratibinde terakkiyat ve inkişafata medar olması. Burada ilk önce birinci noktaya nazara verdi. Demek devam eden manevi bir tahribat var. Risale-i Nur'da o manevi tahribata karşı mucizane mukavemeti var. Mucizane mukavemeti, mucizane satveti, kuvveti ve kıymeti demek ki tezayüd ediyor. %10 demek tahribatçı, %90 demek ki tamiratçıya galebe çalıyor. Çünkü tahribat nedir? Kolaydır. Ama pek çok tahribatçı olduğu halde tamirat noktasında onlara demek ki mukavemet edilebiliyorsa orada demek bir mucizenin varlığını yapmış oluyor, göstermiş oluyor. 20 kişinin 20 günde yaptığı bir binayı demek bir kişi bir günde tahrip edebiliyorsa o zaman bir kişi 20 kişiye ne yapıyor? Galebe ediyor. Peki bir kişi değil de tahribatçı yüzlerce ise, tamiratçı ise onlara mukabil bir tane ise ve o tamiratçı tahribatçılara karşı mukavemet edebiliyorsa elbette o tamiratta ne vardır? Mucizane bir mukavemet vardır, değil mi? Üstad Hazretleri tamiratı demek ki Risale-i Nur'un tamiratı buna benzetmiş. Normalde ehl-i dalaletin galebe çalması lazım geliyor. Çünkü meslekleri nedir? Tahribattır ve tahrip edenler de pek çok. Şimdi tahrip edenler çok olduğu halde, meslekleri de kolay olduğu halde tamiratta muvaffak olunuyorsa bu şunu gösteriyor. Tamir edenler öyle tamir ediyorlar ki tahrip olması mümkün olmayacak derecede olduğunu gösteriyor. Değil mi? Onun için Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un demek ki tamiratını mucizane mukavemet ve satvet diye söylemiş. Satvet ezici bir kuvvet. Yani neyi ezmiş oluyor?
Onu tahrip etmek isteyenlerin kuvvetini ezmiş oluyor. Mucizane mukavemeti var, satveti var ve kıymeti var. O zaman o tahribata karşı demek ki tahrip olmaması onun kıymetini ziyadeleştiriyor. Tahriple tamir aynı derece olsaydı mucizane bir demek tamirat gözükecekti. Kaldı ki tahribat daha, daha ziyade. Dalaletin temel taşı ve noktayı isnadı olan tabiat tağutunu dağıtıp Kur'an elinde bir elmas kılıç olarak her taraftan nurları saçar, zulümatı dağıtır. Demek dalaletin temel taşı nokta-i isnadı nedir? Tabiat. Tabidir diyor. Yani Allah vermiyor eşyanın yaratılmasını, eşyanın idaresini. Demek ki tabiata bağlanmış. Ehl-i dalalet bu anlayışa dayanıyor. Dalaletin temel taşı, nokta isnadı tabiat. Adeta bir tağut gibi olmuş tabiat, değil mi? Hariçte demek ki tabiat, dahilde de ene. Bir demek ki ilahlaştırılmış. Allah demek ki Allah'a verilmemiş, tabiata verilmiş veya eneye verilmiş. Risale-i Nur nedir? Risale-i Nur adeta bir elmas kılıçmış. Bu da çok güzel bir teşbih. Birincisi elmas kılıç onun kıymetini gösteriyor, elmas olması. İkincisi de sağlamlığını gösteriyor. Kur'an elinde demek ki Risale-i Nur bir elmas kılıçtır. Her taraftan nurları saçar, zulümatı dağıtır. Nasıl nurları saçar? Nur saçması için tağutu öldürmesi lazım geliyor, değil mi? Demek ki tabiatperestlik fikrini öldürüyor. Hakikati tam tespit ediyor. Zulümatı dağıtır, nurları saçar. Fakat dalaletlerin envaı çoktur. O nispette risalelerin dahi ayrı ayrı meziyetleri, ehemmiyetleri var. Şimdi Risale-i Nur'un tevhid hakkında pek çok taşilatları var. Niye? Bir sebebi de dalaletlerin demek envaı çok. Sebep yaptı diyor, tabiat yaptı diyor, kendi kendine oldu diyor, tesadüf diyor, değil mi? Maddeye veriyor. Demek dalaletlerin pek çok envaı var. O zaman her bir risale onun makamı neyse demek o makamda ona ihtiyaç varmış. O nispette risalelerin dahi ayrı ayrı meziyetleri, ehemmiyetleri var. Eğer kolay ise tabiat lemasını da bize gönderiniz. Emin'le Feyzi'nin sordukları bir suale Üstad'dan aldıkları cevap. Sual: Bize verdiğiniz cevapta diyorsunuz, siyasi geniş daireleri merakla takip eden küçük daireler içindeki vazifelerinde zarar eder. Bunun izahını istiyoruz. Evet, çok önemli bir sual.
Bize verdiğiniz cevapta diyorsunuz, siyasi geniş daireleri merakla takip eden, küçük daireler içindeki kalp dairesi, ceset dairesi, aile dairesi değil mi? Demek küçük daireler içindeki vazifelerinde zarar eder diyorsunuz. Bunun izahını istiyorsunuz. İstiyoruz. El cevap, Üstadımız diyor ki, evet bu zamanda merak ile radyo vasıtasıyla ciddi alakadarane küre arzdaki boğuşmalara merak edip bakanlar, dikkat edenler, maddi ve manevi pek çok zararları vardır. Ya aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Ya kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur. Ya fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi olur. Demek geniş dairelerdeki siyasi hadiseleri merakla ciddi alakadarane takip etmenin Üstad Hazretleri üç cihetini söyledi. Merak edip de dikkat edenler, takip edenler maddi manevi pek çok zararları vardır. Nasıl zararları vardır? Ya aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Divane delilik değil mi? Doğru muhakeme edemez. Demek ki geniş dairelere merakla ciddi alakadarına takip edenler hakikatleri anlamakta, istifade etmekte, demek tatbik etmekte, tebliğ etmekte, demek muhakemesi ne oluyor? Zayi oluyor. Aklını dağıtıyor adeta. Aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Ya kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur. Yani dinsiz birisi neyden zevk alıyor, neye iştiyak duyuyor, neyi merak ediyorsa, ehli iman olduğumuz halde biz de demek ki en ziyade merak edilmesi lazım gelen şeyleri merak edemez. İştiyak gösteremez. Lezzet alamaz bir hale geliyoruz. Manevi dinsiz olur. Fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi olur. Ecnebiler demek ki noktaya nazarı nasılsa aynı noktaya nazara sahip oluyoruz. Geniş dairelere merakla ciddi alakadarına takip edenler. Şimdi Üstad Hazretleri bu üç tane cümleyi evet, evet, evet diye izah edecek. Şimdi birincisi aklını dağıtır, manevi divane olur dedi. Bunun izahını yapacak. İkincisi kalbini dağıtır, manevi dinsiz olur dedi. Onu izah edecek. Üçüncüsü de fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi olur dedi. Onu izah yapacak. Şimdi birer birer bakalım. Evet, ben kendim gördüm. Lüzumsuz bir merak ile mütedeyyin iken, dindar iken, ami bir adam, biri de ilme mensubiyeti varken, eskiden beri İslam düşmanı olan bir kafirin mağlubiyetiyle ağlamak derecesinde bir mahzuniyet ve Ali Beyt'ten Seyitler cemaatinin bir kafire karşı mağlubiyetinden mesruriyetini gördüm, sevindiğini gördüm.
Böyle ami bir adamın alakasız bir geniş daire-i siyaset hatırı için böyle kafir bir düşmanı mücahit bir seyide tercih etmek acaba divaneliğin ve aklı dağıtmaklığın en acip bir misali değil midir? Demek ki divane olur demişti. Demek ki manevi bir aklı dağıtır, manevi bir divane olur demişti. Yani divane olan birisi doğru muhakeme yapamıyor, değil mi? Dindar olan birisi elbette kime taraftar olması lazım? Dindarlara, ehli imana, hususan seyitler cemaatine, onların galebesine taraftar olması lazım, değil mi? Dua etmesi lazım. Kafirlerin demek mağlubiyetine de ne yapması lazım gelir? Elbette sevinmesi lazım gelir. Ama demek ki aklı dağıttığı için, divane olduğu için demek akıl çalışmıyor. Bu sefer nasıl hükmediyor? Kafirlerin demek ki galebesine mahzun oluyor. Ehl-i Beyt cemaatinin demek ki mağlubiyetine sevinebiliyor. Evet. Yani muhakemesi iman noktasına değil. Öyle anlaşılıyor demek. Divane aklı dağıtır demek. Divane olur diyor. Akıl dağılmış. Akıl nur imandan gelen bir nurla bakması lazım ki nur imanla bakmıyor. Şimdi ikincisi de kalbi dağıtır demişti. Manevi dinsiz olur demişti. Nasıl kalbi dağıtır, manevi dinsiz olur? Evet, harici siyaset memurları, ya biz geniş daireleri takip etmeyecek biz. Siyaset dairesine bakmayacak biz. Alakadarane, ciddi demek ki merakla takip etmenin zararları var. Şimdi burada onu söylüyor. Şimdi bazı vazifeliler var. Onların alakadarane, ciddi, merakla, çok dikkatle takip etmeleri lazım diyor. Kim gibi? Harici siyaset memurları gibi, erkanı harpler gibi, kumandanlar gibi. Peki biz ne yapacağız? Biz ise kendimizi şunun muhakemesi yapacakmışız. Acaba dar dardaki en elzem olan vazifelere ne kadar merak ediyorum? Ne kadar iştiyak gösteriyorum? Ne kadar lezzet alıyorum? Bir de geniş dairedeki o hadiseleri ne kadar merak ediyorum? Ne kadar iştiyak gösteriyorum? Lezzet alıyorum? Eğer ikisinin arasında bir dengesizlik varsa o zaman bizim zararlı olduğumuzu gösteriyor. Kalbi dağıttığımızı gösteriyormuş. Adeta manevi demek dinsiz olmak, geniş dairelere demek merak ediyor, iştiyak gösteriyor. Oradaki hadiseleri lezzetle takip ediyor. Dar daireye ait hiçbir merakı yok, hiçbir lezzeti yok. Biz de bir öyle olursak adeta dinsiz olan birisinin kalbi hissiyatlarda sahip olmuş oluyoruz. Onun için manevi dinsiz olur. Yoksa ehli iman dinsiz olur mu? Olmaz. Ama ehli imanı demek manevi dinsiz olması, dinsiz birisinin kalbi hissiyatları nasılsa aynı hissiyatlara sahip oluyoruz. Onlar kalp dairesindeki meseleleri merak ediyor mu? Merak etmiyor. Onları yapmaktan lezzet alıyor mu? Lezzet almıyor. İştiyak gösteriyor mu? İştiyak göstermiyor. Ben de aynıyım.
O zaman ne oldu? <laughs> Manevi kalp olarak manevi bir dinsiz gibi olmuş oluyor. O zaman demek kendimizi bu noktada kontrol edeceğiz. Siyasi hadiseleri çok merak edip de mesela Risale-i Nur'un bir hakikatini merak etmiyorsa, kitap okumak konusunda hiçbir iştiyakı yok ama siyasi hadise takip ediyor, çok iştiyaklı. Veyahut da siyasi hadiseleri takip etmekte çok lezzet alıyor ama bir hakikati öğrenmek konusunda aynı lezzeti almıyor. O zaman ondan korkmak lazım geliyor. Çünkü ikisinin arasında nispetsizlik var. Yani dar dairede en büyük, en ehemmiyetli daimi vazife var. Geniş dairede ise kıymet derecesi düşük bak vazife olabilir ama kıymet derecesi düşük ara sıra vazife olabiliyor. O zaman ara sıra vazife olan, kıymetsiz olan demek meseleye çok merak edip de çok kıymetli olan daimi vazifelere demek ki insan merak etmiyorsa, lezzet almıyorsa, iştiyak göstermiyorsa çok tehlikeli. Hatta öyle bir hale geliyor ki aynı dinsiz olan birisinin kalbi gibi oluyor. Kalbi hissiyatlarımızı kontrol edeceğiz. Yani neye merak ediyoruz, neye iştiyak duyuyoruz, neyden lezzet alıyoruz. Fakat bu vazifeli olanlar için geçerli değilmiş. Çünkü vazifesi var orada. Kimler gibi? Harici siyaset memurları, erkan harpler, kumandanlara bir derece vazifece münasebeti bulunan siyasetin geniş dairelerine ait mesaili basit fikirli ve idare-i ruhiye ve diniyesine ve şahsiyesine ilk önce ruhi demek ki vazifeler var, ruhuna ait vazifeler var, dine ait demek vazifeler var, şahsi hayatına ait vazifeleri var, daha sonra evine ait vazifeler var, kendi mahallesine, memleketine, köyüne ait lüzumlu vazifeler var. Bunları geri bıraktırmakla onları meraklandırıp ruhlarını serseri, akıllarını geveze, kalplerini de hakaik imani ve İslamiye ait zevklerini, şevklerini kırıp havalandırmak, o kalpleri serseri etmek ve manen öldürmek ile dinsizliğe yer ihsar etmek tarzında, dinsizliğe yer hazırlamak tarzında kemali merakla onlara göre malayani ve lüzumsuz mesail-i siyasiyi radyoyla ders verip dinlettirmek hayat-ı içtimai İslamiye, Müslümanların toplum hayatına öyle bir zarardır ki ileride vereceği neticeleri düşündükçe tüyler ürperir. Sonra korkmak lazım geliyor. Şimdi hakikaten kitap okuyamayanlar niye okuyamıyor acaba? Ehli iman olduğu halde namaz kılamayanlar niye kılamıyor? Hiç merak da etmiyor, lezzet de almıyor, iştiyak da duymuyor. Demek o zaman adeta kalp noktasında dinsizliğe yer hazırlanmış. Başka şeyler merak ettirmekle, başka şeylere iştiyak duydurmakla, başka şeylerde ondan sonra lezzet almak cihetiyle nazarlar demek öyle dağılmış ki dinsizliğe demek ki kalpler hazırlanmış. Bu ileride demek ki öyle bir zarardır ki Müslümanların toplum hayatı için Müslümanların En ehemmiyetli meseleleri merak edemez, en ehemmiyetli meselelere iştiyak duyamaz, demek lezzet alamaz hale getirecek diyor Hazretleri. Hakikaten de getirmiş yani. Hatta nur talebesiyim dediği halde kitap okuyamıyor bakıyorsun. Düzenli okuyamıyor. Veyahut da kendisi asgari bir şey işte 5-10 dakikayı şey yapmış, kendisine hedef almış. <laughs> Sanki yani evet çok çok işin olur da 5-10 dakikaya haydi razı olursun yani. En lüzumsuz şeylere saatleri harcayıp da en lüzumlu şey demek 5-10 dakikayla iktifa ediyorsa o da tehlikeli. Üçüncüsü de fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi olur demişti. Demek ecnebi birisi hadiselere nasıl bakıyorsa aynı onun gibi bakar hale getiriyormuş. Ecnebi gibi. Noktaya nazarı, anlayışı, düşüncesi demek ki ecnebilere benzetiyormuş. Nasıl? Şimdi onu da söyleyecek. Evet, her bir adam vatanıyla, milletiyle, hükümetiyle alakadardır. Fakat bu alakadarlık muvakkat cereyanlara kapılıp millet ve vatanını ve hükümetin menfaatını bazı şahısların muvakkat geçici siyasetlerine tabi etmek, belki aynını telakki etmek çok yanlış olmakla beraber o vatanperverlik, milletperverlik hissinden ve vazifesinden herkese düşen vazife bir ise kendi kalp ve ruhundan idare-i şahsiye ve beytiye ve diniye ve hakeza çok dairelerde hakki vazifedar olduğu hizmet ve alaka ve merak 10, 20 belki 100'dür. Bu ciddi ve lüzumlu bu kadar çok alakaların zararına olarak o bir tek lüzumsuz ve ona göre malayani olan siyaset cereyanlarına feda etmek divanelik değil de nedir? Demek ki geniş dairelere merakla demek takip etmek adeta geniş dairedekilere ne yapıyor? Bir icraat vermeye başlıyor. Her şeyi yaratan, her şeyi idare eden, terbiye eden demek Cenab-ı Hak'ken milletin menfaatını, vatanın menfaatını demek ki bazı siyasetlere, bazı demek şahısların eline demek ki verebiliyor. Adeta o da bir tesir vermek cihetine gidebiliyor. Nasıl ki sebeple neticeyi hep beraber görünce sebeplere tesir vermeye başlıyoruz. Eşyanın tabiatına, sebeplere demek ki maddeye bir şeyler vermek nereden geliyor? İkisini hep beraber görmekten geliyor. Cenab-ı Hakk'a bakamamaktan geliyor. Öyle de bazı demek ki şahısların elinde hayırların, güzelliklerin gelmesi, hayır ve güzelliğin sahibi menba demek zannetmeye götürebiliyor. Diğer taraftan da evet vatanperverlik, milletperverlikten gelen bir vazife, bir hizmet var. Ama ondan daha önce ne var? Şahsımıza ait, evimize ait demek, dinimize ait yapacağımız vazifeler var. O vatanperverlik, milletperverlikten gelen vazife en dardaki vazifelere demek ki mani olmaması lazım diyor. Onu ikinci derece, üçüncü derece atmaması lazım diyor. Dar dardaki vazifenin kıymet derecesi Bir 100 ise geniş dairedeki vazifenin kıymet neresi ona nispeten birmiş. Ama geniş daireyi merak edince ne yapıyor? Bir ile yüzün yerini değiştirebiliyor. O zaman bu ciddi, lüzumlu, bu kadar çok alakaların zararını olarak o bir tek lüzumsuz, ona göre malayani olan siyaset cereyanlarına feda etmek divanelik değil de nedir? Evet, o zaman yani buradaki üç şeyi söylemiş, tekrar edelim. Aklını dağıtır, manevi bir divane olur. İmanına göre hükmetmemeye başlıyor. Akıl demek ki doğru muhakeme edemez. Kalpten gelen bir nurla demek bakamaz hale geliyor. Bu bir divanelik. Kalbini dağıtır, manevi dinsiz olur. Demek dinsiz birisinin kalbi hissiyatlarını taşımaya başlıyoruz. Fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi olur. Demek bir ecnebinin anlayışı, noktaya nazarı neyse aynı demek noktaya nazarı anlayışa sahip olabiliyoruz. Neyle? Bizim için demek bize nispeten lüzumsuz olan, malayan olan geniş daireleri ciddi, alakalarane, merakla takip etmenin demek neticeleri. Üstadımızın bize gayet aceleyle verdiği cevabı bu kadar. Biz de o acele ifadeyi acele kaydettik, kusura bakmayınız. Biz de bütün kuvvetimizle bunu tasdik ediyoruz. Çünkü bunu kendimizde ve gördüğümüz dostlarımızla, tecrübelerle müşahede ettik. Hatta çokları meraklarından cemaati, belki de namazı terk eder derecede ifratla tam namaz vaktinde konuşan radyoyu dinliyor. Mimsiz medeniyetin sefahat ve dalalet ve İslam'a ettiği ihanet cezası olarak mütemadiyen başına gelen tokatlara ve boğuşmalarına ve geniş siyaset dairelerine alakadarane dikkat etmekle nefesi zehirli ve başı sarhoş şahıslardan radyoda ders almak kutsi ve mühim vazifelerine de tam zarar ediyorlar. Risale-i Nur şakirtlerinden Emin Feyzi. Allah rızası için El Fatiha.